Değişir, koşullar değişir, pist değişir, mesafe değişir, kazanan değişir. Ama hipodrom nokta com'da oynadığın oran değişmez. Çünkü çok beklenen, hep istenen sabit oran hipodrom nokta com'da. Yarışseverlerin tercihi de değişmez. Hipodrom nokta com. At yarışı burada oynanır.
Değerli dostlar, hepinize merhabalar. Haftanın açılış gününde on Şubat iki bin yirmi beş Pazartesi günü e, Mahoning Valley yarış programını değerlendirmek üzere Padok Global ekranlarında sizlerle birlikteyim. E, dokuz koşulu bir yarış programı var. E, hem birinci altılı ganyan hem ikinci altılı ganyan yarış programlarına dair tahminlerim hipodrom nokta com'da halihazırda oynanmaya müsait şekilde çıkan atlar sorusu güncellenmiş haliyle e, paylaşım açık durumda. Naçizane ikinci altılı ganyan programını da bugün için e, sizlere ben değerlendireceğim. Her zaman olduğumuz gibi e, yedili pres ayağı ile birlikte sözlerime başlayacağım. Toplamda yedi koşunun analizini sizlere için yardımcı olacağım. Evet, günün üçüncü koşusunda e, bir isim var ki biraz ön plana alacağım e, bu atı. E, şimdi bugün için bir gidişat avantajına sahip. Tabii e, diğer atlar kendi taktiklerinin dışına çıkarlar. Rakipleri iyi seçerler. E, farklı bir taktikte bugün için sahaya e, yansır mı bilemiyorum ama kağıt üzerinde en azından bakacak olursak şüphesiz grubun en seri ismi üç numaralı Wine and Waves ismi olarak durmakta. E, bugün bütün yarışlar bin iki yüz metre mesafede koşulacak. E, bu da yine bir sürat yarışı olan sahne olacak. E, gidişat avantajını iyi kullanabilirse üç numaralı Wine and Waves ismi e, bu mesafede koştuğu yedi yarışın ikisini kazanan, birinden de sağdan ikincilikle ayrılan, yani yedi koşunun üçünde ikiliyi bozmamış bir at ama genel manasıyla baktığımızda da e, yedi yarışın aslında e, hemen hemen hepsinde de tabela içerisinde yer almış bir isim. Yani bu mesafeyi fazlasıyla iyi koşan atlardan bir tanesi. E, üç numaralı Wine and Waves. E, bugün de e, gidişat avantajını burada kullanmak isteyecek. Evet, rakipleri gerçekten sert rakipleri var bugün yarışa bakıldığında. E, ama e, üç numaralı Wine and Waves e, startla birlikte atarsa kendini şayet öne bir beyaz bayrak yarışı izlettirebilir bizlere. E, o yüzden de benim ilk sırada önereceğim isim olacak. üç numaralı Wine and Waves ismi. E, rakip olarak öncelikle beş numaralı My Q ismini önereceğim. Sprinter karakter gösteren bir isim. E, tabii bugün yarış süratli geçecek olsaydı ya da yarış esnasında bir anda erken bir sürate girerse yarış, o zaman da şansı artacak olan atlardan bir tanesi. E, bundan bir önceki yarışında, yani yirmi üç Aralık günü beraber koştukları yarışta bugünkü rakiplerinden Wine and Waves ismini geride bıraktığını söylemek isterim. Son yarışında eksik olduğu uzun mesafede start aldı. Bugün için yeniden kısa mesafeye geri dönüş yapıyor. Angel Diaz binmiş e, üzerine ki son zamanlarda tercih edilen bir binici değildi bu hatta. E, bugün e, üzerinde onu görüyoruz. E, daha etkili bir binici son yarışlarına göre start aldı, jokeyine göre bakacak olursak. O yüzden de Angel Diaz farkıyla bu koşuda beş numaralı My Suzy Q'da üç numaralı Why Not Waves'in bana göre en ciddi rakibi. Ee, son yarışında ilk kez Mahoning Valley pistine start alan ve ilk kez Lasix ilacı takviyesiyle beraber start aldığı yarışında bugünkü birincisi Eric Barbara idaresinde etkileyici bir düzlük sprintiyle e, mücadeleyi kazanan ama o gün için kazandığı yarıştaki derecesini çok fazla beğenemediğim ama kazanış şekli olarak bakıldığında gerçekten etkileyici bir şekilde kazanan ve yaklaşık iki yıllık bir aradan neredeyse gelerek yarış kazanan, bu detayı da söylemek gerekiyor. iki numaralı Spirited Right ismi ciddi sağlık sorunlarından döndüğü yarışında toparlanmış bir görüntü çizdiğini belli etti. O da benim üçüncü sırada önereceğim isim. Hani bu üç isim yetmezse birinci altılı ganyan noktasında çok cazip bir isim. dört numaralı Sicilian Style iki ismi de yine değerlendirilebilir. Özetle ben üç ve beşi e, bu iki atı yedili plasa oyunları için sizlere önermek istiyorum bu koşu özeline bakıldığında. Ama e, üç beş iki dörtte en geniş haliyle bu koşuda önereceğim sıralamam olacak. Geldik açılış ayağına ikinci altılı ganyan programı için. Şimdi burada bir iyi koşmasını beklediğim atlardan bir tanesi beş numaralı Truly Inclusive ismi yarışta start almayacak. Şimdi yarış gidişatına baktığımızda önde iki isim buluşacak. E, dört numaralı Shake Your Skinny Legs ve sekiz numaralı Exactitude isimleri muhtemelen startla birlikte ön tarafta izleyeceğimiz atlar olacaklar. iki numaralı Sweet Empire belki e, ön grupta zaman zaman giden atlardan biri. Onu belki izleyebiliriz. Bir de son yarışında önde kaçan atın sağrısına yarışı götürüp daha sonra arttırıp da kazanan altı numaralı Clifton's Ballerina da yine ön tarafta isteyen atlar ama özellikle iki at dört ve sekiz muhtemelen ön tarafta liderlik mücadelesi içinde girecekler. Şimdi dört kaçması gereken bir isim. sekiz numara ise zaman zaman iki gittiği yarışlarda söz konusu. Son dönem form durumlarına bakıldığında sekizin de son yarışını kazanarak gelmiş oluşu ve dördün de kaçmaktan başka çaresi olmayan bir at olduğunu bildiği için ona belli bir yere kadar müsaade edip belli bir yerden sonra vitesi artırdıktan sonra arkadan gelecek atların düzlükte yakalamaya çalışacağı bir isim sekiz numaralı Executive olabilir. O yüzden de benim ilk sırada önereceğim isim olacak. Sonrasına bakıldığında bir numaralı Danza Magic iç sprinte kalırsa son yarışında muazzam bir düzlük sprintine imza attı. Geldi, çok etkileyici bir şekilde koştu. Bugünkü rakiplerinden sekiz numaralı Exactitude isminin kazandığı yarışta farkı boyuna kadar indirdi ama maalesef o gün için o etkileyici düzlük sprinti kazanmasına yetmedi. Bugün erken süratlenirse yarış şüphesiz bir numaralı Danza Magic ismine fazlasıyla yarayacaktır. Bu mesafede en fazla start alan atlardan biri olarak da dikkat çekiyor. E, altı yaşında olmasına rağmen bugüne kadar kırk dokuz kez koşma, koşmuş e, Danza Magic tecrübeli bir isim. Sonrası sprinte gayret gösteren atlardan bir diğeri on bir numaralı Spice Ice son yarışını kazandı. Grup olarak bakıldığında belki daha cılız bir grupla kazandı ama kazanış e, şekli gayet başarılıydı. Etkileyici bir düzlük sprintiyle daha önceki yarışlardan farklı olarak öne daha erken hamle yaptı ve bunda da daha iyi koştuğunu gösterdi. Yine aynı birincisi e, var üzerinde, David Halderlak start alacak. O da benim üçüncü sıraya yerleştirdiğim isim oldu. <laughs> Sonrasında bakacak olursak dokuz numaralı Lady April ismi Yani bir önceki yarışını çok etkileyici kazandı aslında. E, on kırk gibi bir ganyana koşarken kazandı. Sonra o kazanış şekli fazlasıyla beğenilmiş olacak ki bir sonraki yarışında iki doksan ganyana koştu ama ortada yoktu. Yani ciddi sıkıntıları olduğu için bir yarışını diğer yarışını tutmayan atlardan bir tanesi dokuz numaralı Lady April ismi. Bugün koşağı tutarsa etkili koşar. Ama son yarıştaki gibi yine kötü koşma ihtimali de söz konusu. O yüzden biraz çekimser kalıyorum dokuz numaralı Lady April'la alakalı. dört numaralı Shake Your Skinny Legs eğer ki sekiz çok müsaade ederse önde, yani ben kazanmayacağım buyur sen ye derse özetle, o zaman dört numaralı Shake Your Skinny Legs yapabilir ama son yarışta bunu yapmadı. Exactly ismi. E, dördün kaçmasına müsaade etmedi hatta. Direkt olarak kendisi ön tarafa çıkıp inisiyatif aldı. Ama iki de gidebilen bir isim olduğu için özetle yarışı erken süratlendirmeyecektir. Bu da belki dördün bu sefer iştahını kabartabilir. Kulvar avantajıyla etkili bir sonuca imza atabilir. Ve beş yarıştan çıktığı için kurguma dahil ettiğim altı numaralı Clifton's Ballerina da son yarışını kazanarak geldiği için o da bir çarpıyı hak etti diye düşünüyorum. Ona da geniş kurgularda şans tanıyorum. Özetleyecek olursam öncelikli olarak üç isim tavsiye edeceğim. sekiz numaralı Exactitude, bir numaralı Danza Magic ve on bir numaralı Spice Ice. Bu saymış olduğum üç isim. Olmazsa olmazın bu koşu özelinde farklı bahis oyunları içinde özellikle bu üçlüye dikkat edilmesini tavsiye ediyorum. Daha sonrasında ise dokuz, dört ve altı şeklinde daha da genişletirsek devam edebiliriz. Geldik günün beşinci koşusuna. Burada da favori hanesinde önereceğim isim altı numaralı Semi and Shorty ismi olacak. Esasen bakıldığında daha uzun mesafelerde bir tempo atı. Yani bin iki yüz metre üzerinde bakıldığında bu mesafenin bir tempo atı değil. Diğerleri biraz daha uzun mesafede daha iyi koşarak, biraz daha sekiz yüz dokuz yüz binlerde daha da açılarak koşan bir isim aslında. Ama e, bugün kısa mesafeyi tercih etmiş ilgilileri. Ama şöyle bir avantajı söz konusu ki bu yarış özeline bakıldığında ön tarafta yalnız başına kalabileceği bir gidişat yakalamış durumda. Öne sadece hamle yapabilecek bir iki numaralı Totally Out the Truth ismi var. Belki ekürüsüne fedai koşabilir. E, altıyı bozma yönelik belki bir hamle yapabilir. Ama kendine koşarsa şayet iki numara şüphesiz yarışın en şanslı atı altı numaralı Semi and Shorty ismi olacaktır. Ön tarafa düşer, tempoyu belirlerse bir beyaz bayrak yarışı bizlere izlettirebilir. Bu mesafenin atı değil diyorum ama on bir kez koşup dört kez de bu mesafede kazanma başarısı elde etmiş de bir isimden bahsediyorum aynı zamanda. O yüzden altı numaralı Semi and Short ismine burada dikkat etmenizde fayda var. iki numara, ben iki numaradan yediyi aldım. E, çünkü ikinin ön tarafta belki yani kendine de koşsa pres alta gitmesi gerekiyor. Ekürüsüne koşması için yine pres alta götürmek gerekiyor. Özetle altıyı önde rahat bırakmaması gerekiyor. altıyı önde rahat bırakmama ihtimali otomatik olarak belli bir yerden sonra tempoyu hızlandıracağından yedi numaralı Corner Office'in sanki Ekürüs'e göre biraz daha fazla şansı var diyebilirim bu, bu noktada.
yedi numaralı Corner Office'i Ekürüs'e göre bir adım daha öne alıyorum ve ikinci sıraya da bu ismi öneriyorum. beş numaralı It's Good To Be Seen iş sprinte kalırsa yine sonlarda fişi çekebilecek atlardan bir tanesi. Corner Office'in kazanmış olduğu mücadelede onun yarım boy farklı gerisinde sahadan ikincilikle ayrılmış bir isim. Angel Diaz'ın ilginçtir. Son üç yarışta bindi bu ata. üç yarışta da sahadan ikincilikle ayrıldı. Birisini yarım boy, birisini baş farkıyla, birisini de iki buçuk boy farkla kaybetti. Angel Diaz binince ata bir haller alıyor. Son dört yarış hatta katabiliriz buna. Thistle Downs'taki yarışını da hesaba katarsak. Son dört Angel Diaz birleşmesi. dördü de ikincilik. Bugün bu seriyi kırmak için mücadele edecek. beş numaralı It's Good To Be Seen de burada şans vereceğim bir isim olacak. Bana göre altı yedi beş, yani bu üçlü yarışın kapanması gibi aslında yüzde doksan ihtimalle bu üçlü arasında geçmesi muhtemel yarışta. E, yeriniz varsa bir numaralı Doktor Zarnat ismine de e, şans tanıyabilirsiniz. E, son yarışında e, etkisiz bir performansa imza attı e, o gün için ama ondan önceki yarışında Corner Office, yani bugünkü yedi numarayı geçme başarısı gösterdiğinde hatırlatmakta fayda var. Aradan geldiği yarışında e, belki bir yarış görmüş olabilir. Belki bu yarışına daha farklı giriyor olabilir. Hani yeriniz varsa bir numaralı Doktor Zarnat ismine de bir çarpı atabilirsiniz bu koşu özelinde. Geldik günün altıncı koşusuna. Oldukça süratli geçmeye aday bir yarış karşımızda. Şimdi yarışa bakıyorum. iki numaralı Liberate, beş numaralı The Pink Z ve on numaralı Midnight Worship gibi ayağına seri atlar var. Evet, iki numaralı Liberate, yani yarışın A G F tablosunda ilk sırada yer alan ismi, bir kulvar avantajı söz konusu. Yani rakiplerine göre daha içeriden çıkacak. E, bariyer dibini destekleyici şekilde liderliği alması rakiplerine göre daha kolay olabilir. Bariyer dibinden güç alabilir. Özetle iki numaralı Liberate'in evet şansı yüksek ama şimdi iki numaralı Liberate beş on seri dedik. dört numaralı Uptown zaman zaman ön tarafa hamle yapıyor. Özetle e, erken süratlenecek olan bir bin iki yüz metre mesafe yarışta sonlarda kuvvetli ataklarıyla gelme ihtimali bulunan ve son yarışında Liberate arasındaki farkı neredeyse başa kadar indirmiş olsa da sprintinde geciktiği için sağdan ikincilikle ayrılan ve bugün için bakıldığında süratli geçme ihtimali bulunan yarışta sonlardaki etkili sprintini iyi ayarlayabilirse altı numaralı Dark Vader ismi bence birinciliğin en güçlü adayı ki ben her ne kadar burada altı iki dört dokuz sıralamasını sizlere önerecek olsam da hipodrom nokta com'da da önermiş olduğum gibi altı arkası iki dört dokuz şekli bir sıralı ikili bahisiyle bu koşuda oynanmaya değer görüyorum. O yüzden de orada da oynanmış haliyle sizler için, e, paylaşılmış durumda. altı numaralı Dark Vader hem sabit ihtimalli ganyan hem de farklı bahis oyunları için benim sizlere özellikle tavsiyem olacak bu koşu özelinde. Tabii ki gönül bir ile sekizin yarıştan çıkmamasını isterdi. Yani bir ya da sekizden en az bir tanesi bile bu yarışta koşuyor olsaydı tempo daha da yükseleceğinden altı için daha etkili olacaktı. Ama ön grupta yer alan iki ismin yarıştan start almayışı belki önde yarışı takip edecek iki numaralı Liberate'in rakibine göre hamle avantajını elinde bulundurduğu için şansını arttırmış olsa da ben yine de altı numaralı Dark Vader'ın bu yarışta iyi bir performans sergilemesini bekliyorum. En ciddi rakip tabii ki geçmeye çalışacağı iki numaralı Liberate olacak. Son yarış, ondan bir önceki yarışı Liberate'in, Dark Vader'ın da son yarışında e, Baş, başa kadar indirmişti ama nihayetinde geçemedi. Bugüne bir benzeri olabilir. En ciddi rakiptir şüphesiz. dört numaralı Uptown uzun mesafeli yarışlarda daha başarılı ama yarış erken süratlenirse sprinter karakter gösterdiği için şüphesiz şansı olan atlardan biri. Yarışın sürprizini kim yapar derseniz de bana dokuz numaralı Biscuits and Grits ismi e, iş sprinte kalabileceğinden sonlardaki etkili ataklarıyla rakiplerini mağlup edebilir. O da yine yarışta sürpriz ihtimali verdiğim bir isim. altı çok çok önde tutuyorum. iki, dört ve dokuzda en ciddi rakipleri benim nazarımda bu koşu özelinde. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise e, zor bir koşu aslında. Yani e, benim biraz için içinden çıkmakta zorlandığım koşulardan bir tanesi gün genelinde. Çünkü ne zaman birbirleriyle koşsalar sürekli farklı bir isim galip gelme ihtimali bulunan yarışlardan birisi. Formda birçok isim var, yani son yarışını kazanan üç isim var e, bu koşuya gelirken. Yine bir bir üç iki üç şeklinde gelen formda isimlerinde yer aldığı bir mücadele. Ama ben burada sekiz numaralı Loaded Once More isminin iş tabii ki sprinte kalabileceğinden, erken süratle kazanabileceğinden şansını sanki biraz daha rakiplerinden fazla görmekteyim. sekiz numaralı Loaded Once More ismi mesafede bugüne kadar yirmi iki kez koşmuş bir isim. yedisini kazandı. İkisinden sağdan ikincilikte ayrıldı. Mahoning Valley pistinde start aldı. on üç yarışın sekizinde ikiliyi bozmayan bir isim e, Loaded Once More ve kendisini çok iyi tanıyan binicisi Eric Barbaran'a da bir yarış aradan sonra yeniden teslim edilmiş bir isim. İş sprinte kalırsa şüphesiz grubun en sert sprinte sahip ismi sekiz numaralı Loaded Once More en şanslı at konumunda olacak bu koşu özelinde. iki numaralı Lady Wellington ismiyle yine devam edeceğim. Loaded Once More isminin kazandığı Kingdom Queen, yani bugünkü dört numaranın ikinci kaldığı yarışın üçüncüsü olan bir isim e, o günkü yarış olarak bakıldığında Lady Wellington. E, tabii o gün prosesin sonucu değişen bir durum söz konusuydu ama biz yine normal bitmiş haliyle burada değerlendirelim. E, Lady Wellington'da ön gruba yakın kullanacak atlardan birisi olduğu için ve bugünkü birincisi idaresinde start aldı. Son iki yarışın birine kazanma başarısı gösterdiği için kazandığı birincisiyle aslında bir nevi yola devam eden bir isim e, Lady Wellington. O da benim iddialı koşmasını beklediğim atlardan biri. üç numaralı Lady Lottie son iki yarışını kazandı ama kazanış anlamına bakıldığında derecesi aslında çok kötüydü. Ama e, bu hipodromda çok dereceden de bahsetmek de istemiyorum. Çünkü günü güne tutmuyor atların performansı. Bir de pist şartları da don ihtimali biraz daha farklı olduğu için daha temkinli de bazen koşabiliyorlar. Bu da dereceye de fazlasıyla yansıyor. üç numaralı Lady Lottie de e, son iki yarışında kendisini tercih eden birincisi. Her ne kadar iki numarayı bugün tercih etmiş olsa da o da yine etkili bir biniciyle bugün için yola devam ediyor. O da benim üçüncü sırayı verdiğim isim ve dört numaralı Kingdom Queen ise mesafede start aldı on dokuz yarışın sekizinde ikiliyi bozmamış bir isim. Mahoning Valley pistte de yine koştuğu yarışların tamamında tabela içerisinde yer alan bir isim. O da tabii ki birinciliğin güçlü adaylarından birisi. altı numara bu yarışta start almamış olsa dördü biraz da öne alırdım ama Sanki bana biraz böyle tempo yaptığı zaman daha başarılı. Tempo yapamadığı yarışlarda sprint yönü birazcık zayıf gibi geldi bu atın. Birkaç yarışını izlediğimde bu kanaate vardım. Ama dört numaralı Kingdom Queen'de at yazıyorsak tabii ki şans vermemiz gereken bir isim. Ve son olarak da Mahoning Valley pistine start aldığı yedi yarışın beşinde ikiliyi bozmamış bir isim. Grup bugün için biraz sert sadece kendisine ama son yarışını güzel kazandı. Aynı birincisi Brandon Tapara ile devam ediyor. Bir numaralı Hannibal da yine şans verilebilecek bir isim. Özetle yedi iki bu iki at farklı bahis oyunları içinde özellikle kurgularınıza bulunsun derim. Ama daha sonrasında üç, dört ve bir şeklinde de devam ederim bu koşu özelinde. Ama yarışın iki ağır basan iki, ikilisi sekiz numaralı Loaded Once More ve iki numaralı Lady Wellington şeklinde. Geldik günün tabela ayağına. Tabii benim de normal kuponlar için banko olarak önereceğim isim dört numaralı Rapida ismi olacak. E, grup çok uygun bugün kendisine için. Bir de üstüne üstlük çok süratle gidecek bir yarış bizleri bekliyor. Önde bir numaralı Can't Elop kulvar avantajını kullanıp liderliği almak isteyecektir ama beş numaralı Flame for Real ve altı numaralı Lesotho gibi ayağına seri iki isim daha var. Bu isimlerle birlikte ön tarafta buluşurlarsa, yani bir beş altı taraklama şeklinde giderlerse tempo yükseleceğinden arkada sprinter karakter gösteren ve bugün gidişatın direkt olarak yarayacağı bir isim dört numaralı Rapida, kendisi kadar sert sprinte sahip başka bir rakip de bulunmadığı için e, bugün çok kolay bir galibiyete de imza atabilir. Gidişat direkt olarak bizlere dört numaralı Rapida ismini önermekte. Ben de gidişata saygı duyarak dört numaralı Rapida'ya A G F oranı beraberinde saygı duyarak e, normal kuponları günün bankosu olarak önermek istiyorum bu, bu atı. Ama benim yerim var. Ben cazip bir kurgu istiyorum. En azından A G F oranını biraz oynatmak istiyorum diyenler de kulvar avantajını iyi kullanabilir. Kendisini öne atabilirse bu sefer de bitirebilecek kudrete sahip bir isim. Bir numaralı Kant Elop'ta hani beş ile altıdan birinin koşmamasını isterdi bir numaranın ilgilileri. Ben de isterdim açıkçası sürpriz ihtimali için. Ama e, işte kulvar avantajını iyi kullanabilirse bir numaralı Kant Elop'ta önde yalnız kalabilir. O zaman da dördün geçmeye çalıştığı isim bir olabilir. Belki de geçemeyeceği ve altılıya da e, cazip kalacak bir isim de bir numaralı Kant Elop olabilir. O yüzden de biri ilave ettim ama yüzde yetmiş dört tarafındayım ben de. yüzde otuzda bir numaranın şansını görmekteyim bu koşu özelinde. Diğer atlar arasında yazılmaya değer bir altılı ganyan noktası yazılmaya değer bir isim göremedim. Ama farklı bahis oyunları için sprinter karakter gösteren iki numaralı Beautiful Chariot ismini belki farklı bahis oyunları için değerlendirebilirsiniz. Geldik günün kapanış ayağına dostlar. Toplamda üç isim tavsiye edeceğim. Bana göre biraz yüksek bir A G F çıkmış. Ben bu kadar yüksek bir A G F beklemezdim ama tabii ki ikincilik elde ederek bu koşuya geldiği için, performans anlamında da iyi bir performansla bu koşuya geldiği için üç numaralı Rosetta elbette yarışın haklı favorisi ama ben bugün yedi numaralı Angel I Am Not tarafındayım bu koşuda. Şimdi son yarışlarında da, yani Rosetta'nın da ilk yarışında aynı zamanda beraber start almış isimlerdi bunlar. O gün için yedi numaralı Angel I Am Not bugünkü rakiplerinden altı numaralı Mo Swift ismiyle beraber ön tarafta ciddi bir tempoya girdiler. Bundan etkilenen altı numaralı Mo Swift oldu. Düzlüğü dönemedi zaten o gün için. Ama O günkü yarışın üçüncüsü de yedi numaralı Angel I Am Not'tı. Aralarında sadece yarım boy kadar fark vardı. Bugün yedi numaralı Angel I Am Not'ın birincisi Luis Perez. Eğer akıllı binerse ki değişen bir biniciyle start alıyor. Bir önceki binicinin yaptığı hatayı tekrarlamayacağını düşünüyorum. Önüne bırak, al, al altı numarayı. Sağrısa devam et. Düzlükle beraber vites arttır. Düzlüğü lider dön. Yani önde liderliği almak için çok da fazla efor sarf etme. Gücünü biraz da sona bırak. Gücünü biraz daha sona bırakabilirse bugün Angel I Am Not üç numarada eksik kalır yanı yok. A G F oranı açısından da arada üç katlık bir fark bence hiç yok. O yüzden yedi numaralı Angel I Am Not eğer ki beklediğim bir performansı bugün, yani ilk beklediğim derken şunu kastediyorum. Bir önceki yarışındaki birincisinin yaptığı hatayı bugünkü birincisi yapmazsa yedi numara üç numarayı geçebilecek bir at. O yüzden ben ilk sıra yedi numaralı Angel I Am Not ismini aldım. üç numaralı Rosetta'yı da e, haliyle kendisini geçmiş bir at olarak ve ilk yarış performansına göre edindiği yarış tecrübesiyle en ciddi rakiphanesine şans vermek istiyorum. yedi ve üç ön planda, ancak burada dört numaralı Katie Remark ismiyle ben kapanışı yapacağım. Şimdi bu at ilk yarışına e, çok üç elli gibi bir ganyana koştu. Teyit etmek için bakayım dedim. üç elli gibi bir ganyana koştu. üç elli ganyan değerli bir ganyandır. İlk, ilk yarış için bakıldığında yani hem yarışseverlerin hem ilgililerinin yapmış olduğu hazırlıkları vesairesiyle iyi koşması beklenen bir isimdir. Ama o gün için yarışın tempoları çok yavaş gitmiş ve at da muhtemelen bir sorun göstermiş olacak ki o gün için beşinci sahadan ayrılmış. Ki zaten yüz otuz dokuz günlük bir araya gidiyorlar. Aradan döndüğü yarışında ise bu hipodromun en etkili binicilerinden Eric Barbaran'a teslim ediyorlar. Ben yapmış olduğu yarış hazırlıklarında Mahoning Valley pistinde çok dereceli galoplarla bu koşuya hazırlanan dört numaralı Katie Remark ismini Eric Barbaran'a da ilgilileri tarafından teslim edilerek ilgilerinin de hedeflediği bir yarış olduklarını göstermişken ben burada sürpriz şansı veririm. dört numaralı Katie Remark ismine ekür desteğiyle dördü de yazarak toplamda üç isimle geçeceğim bu koşuyu. Kapanışı yedi üç dört şeklinde geçiyorum. Genel manasıyla bakıldığında geniş kurgularda teksiz bir kurgu önerdim. Araya cazip isimleri, bazı cazip isimleri katarak, ama dilerseniz normal kuponu da tek bankolu şeklinde tabelandaki dört numara e, bankolu şeklinde de değerlendirebilirsiniz dostlar. E, dokuz koşulu Mahoning Valley yarış programının ikinci altı ganyan programına denk gelen kısmını sizlere naçizane e, değerlendirmeye çalıştım. Son söz tabii ki sizlerde olacak. Bir yenilikten de aynı zamanda bahsetmek istiyorum. Bu hafta itibariyle geçerli olacak. Aramıza biliyorsunuz çok sevdiğim, değer verdiğim ve gücümüze de güç kattığımız bir kardeşim katıldı. Yurt dışı yarışlar noktasında Alp, ki onunla renk hesabıyla da biliyoruz. E, o da bundan sonra Padok Global e, programında bizlerle birlikte olacak. Haftanın altı günü Alp ve ben naçizane sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Pazartesi, salı ve perşembe günleri naçizane Amerika yarış programlarında ben sizlere yardımcı olacağım. Saatimiz aynı. Saat altı buçuk gösterdiğinde pazartesi, salı ve perşembe günleri yayında olacağız.
Çarşamba, cuma ve cumartesi günlerinde ise Alp kendine ait programlarda Avrupa ya da yeri geldiğinde Güney Afrika programlarında sizlere yardımcı olmaya çalışacak. Başta İngiltere ve İrlanda tabii ki olmak üzere. E, aramıza sadece Alp katılmadı. Alp'le birlikte aynı zamanda Padok Global'e de yeni yurtdışı mecraları eklenmiş oldu. Bundan sonraki süreçte yine sizlere yardımcı olmak için elimizden gelen gayreti gösteriyor olacağız. Öncelikle bugün için bizlerle birlikte olduğunuz için, programda bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürlerimi iletmek istiyorum. E, bu yeni sürecinde hepimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bugün için de kurgularınıza bol şanslar diyerek sözlerimi sonlandıracağım. Yarın saatler altı buçuğu gösterdiğinde yeni bir Amerika yarış programında Padok Global ekranlarında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Koşullar değişir, pist değişir, mesafe değişir, kazanan değişir. Ama hipodrom nokta com'da oynadığın oran değişmez. Çünkü çok beklenen, hep istenen sabit oran hipodrom nokta com'da. Yarışseverlerin tercihi de değişmez. Hipodrom nokta com. At yarışı burada oynanır.